Yapılan belli istişareler neticesinde alınan kararımıza binaen 31 Ekim 2020 Cumartesi günü yapılacak olan AK Parti Van İl Başkanlığı Kongresi'nde bu davayı bir adım daha ileriye taşımak, hizmet etmek, hizmetkarlık hırkası giymeye adaylığımızı açıklayarak Van AK Parti İl Başkanlığı görevine aday olduğumuzu duyurur. Siz davadaşlarımızdan, yol arkadaşlarımızdan ve değerli delegelerimizden başta dua ve desteklerini beklediğimizi belirtmek isteriz. Bugün açıkladığımız il başkan adaylığımız partimize ve davamıza karşıt bir duruş asla değildir. Aksine 2001'deki ruha, samimiyete ve öze dönüşe vesile olacağına inanarak bu davayı benimseyip ilimizdeki yönetim anlayışından kaynaklı kötü gidişatı gördükten sonra partimizin toparlanmasına vesile olacak bir adım olarak da değerlendirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Değerli basın mensuplarımız, değerli katılımcılar, bizler partisini bırakıp gidenlerden değil, aksine her olumsuzluk ve aksiliğe karşın her daim bu davayı sonuna kadar sahiplenen ve omuzlayanlardan olacağız. Ayrıca muhalif liste diye adlandırılmaya kesinlikle karşı durduğumuzu hatırlatarak diyoruz ki bizler bu davanın gerçek sahipleri olduğumuzu bir kez daha gövdemizi taşın altına koyarak hatırlatmak isteriz. Bu vesileyle Van AK Parti İl Başkanlığı adaylığımızı kamuoyuna saygıyla arz ederiz. Van AK Parti gönüldaşları adına AK Parti Van İl Başkan Adayı Mali Müşavir Bağımsız Denetçi Halis Bayramoğlu. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Değerli basın mensupları, değerli dava arkadaşlarım, önceki dönem özellikle bizlere destek veren, bu yola çıkmamıza neden olan istişare sonucu öncelikle önceki dönem ilçe başkanlarımız Sayın Halit Toktaş Beyefendi, Gürpınar önceki dönem ilçe başkanımız, önceki dönem yine il başkanımız Abdullah Aras, Şatak önceki dönem ilçe başkanı Tahsin Babur, Erciş önceki dönem ilçe başkanı Adnan Aydın, yine Muradiye AK Parti önceki dönem ilçe başkanı aynı zamanda İbrahim Vanlı, İpek Yolu önceki dönem il başkanı Vesim Yaviç, İpek Yolu önceki dönem ilçe başkanı Rasim Aslan, yine Tuşba önceki dönem ilçe başkanımız Sayın Naim Çabuk, aynı zamanda yine İpek Yolu kurucu üyelerimizden ve İpek Yolu önceki dönem ilçe başkanımız Yavuz Kuşan, aynı zamanda yine daha önceden ilçe başkanlıklarına çeşitli adaylıkları olmuş çok değerli arkadaşlarımız buradalar. Meclis üyelerimiz, önceki dönem meclis üyeleri arkadaşlarımız buradalar. Desteklerini her zaman verdiler. Vermeye de devam edecekler. Delegelerimiz var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İçimizde çok değerli kanaat önderlerimiz var, aşiret büyüklerimiz var, sivil toplum kuruluşlarımız var. Bu manada hepsine, evet, hepsine özellikle teşekkür ediyorum. Desteklerinden Van STK temsilcileri özellikle hepsi istişare sonucu ismimi vermişlerdir. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın rahmeti, selameti, bereketi hepinizin üzerine olsun.
Mahalle başkanları.
Saygılarımı sunuyorum.
Başkanım, bir şey sorabilir miyim?
Başkanım sorabiliyor musunuz?
Buyurun.
Bir saniye.
Başkanım, dün sosyal medyaya düştü. Bu paylaşımdan sonra genel merkezden veyahut da yetkili kurumlardan arayan oldu mu? Parti teşkilatlarından. Şayet adaylıktan geri çekilmenizin üzerinde böyle bir talep olursa adımınız ne olur?
Genel merkezimizin böyle bir şey olmaz. Bu demokratik bir yarıştır. Genel merkezimiz de ister ki çok güzel bir şekilde kardeşlik içinde, el ele, gönül birliğinde biz bu yarışa birlikte gireceğiz ve kazanan AK Parti olacak. Biz gönüllere dokunmak için buradayız. Partiye herhangi bir şekilde zarar vermek için değil. Onun altını çizmek isterim. Genel merkezimiz de bütün Türkiye genelinde istişareler sonucu çıkan adayları her zaman desteklemiştir. Teşekkür ediyorum.
Geri adım olmuyor.
Başkanım, malum AK Parti Van ve ilçelerinde özellikle üyeler arasında olsun, eski başkanlar arasında olsun bir kırgınlık var, bir küslük var, dargınlık var. Siz seçilmeniz durumunda bu kırgınlığı, bu küsmeyi nasıl bir araya getireceksiniz, nasıl barışacaksınız, bunu yapabilecek misiniz? Bu yönde bir açıklama olacak.
Allah'ın izniyle onu başaracak güçteyiz. Bütün bu saydığım daha önceden tabanla birlikte biz gönüllere dokunarak bu işi çözeceğiz. Bizim bütün baş projemiz de budur. Her bir gönüle dokunacağız. 2001 ruhunu tekrar bizim oluşturmamız lazım.
Dolayısıyla 2023 hedefimiz var, 2053 hedefimiz var. Bunları bizim gerçekleştirmemiz için tabanla kaynaşan iyi bir yönetim ve iyi bir ekip olmak zorunda. Dolayısıyla biz bu işin altından Allah'ın izniyle sizlerin sayesinde, bütün Van halkının sayesinde biz bunun altından kalkacağımıza inanıyoruz.
Sayın Başkanım, sorum olacak.
Buyurun.
Siz konuştunuz, bütün arkadaşları takdim ettiniz de. Yalnız biz burada mahalle başkanları bulunuyoruz. Şimdiki hazır yönetim, mahalle başkanlarına sağır ve dilsiz. Ve her şeyden mahalle başkanlarımız, mahalle başkanlarımız diye konuşuyorlar. Gerekse Cumhurbaşkanımıza kadar mahalle başkanlarımız söylüyor. Ama mahalle başkanlarının çalışmaları, çektiği çileleri, gezdikleri, yedikleri, tehditleri, her türlü şeye maruz kaldıklarını bile bile en ufak bir hak tanımıyor. En ufak bir şekilde yani çok basit örneği vardır. İşkur dönemlerinde işim vermeyeyim, listesini gönderen gönderene, ilçe başkanlarını tehdit edenlere kadar bunlar hepsi gördük, yaşadık, canlı gördük. Bunlara rağmen hiç mahalle başkanlarına adam sınıfına koyan olmadı. Çok merak ediyorum Sayın Başkanım, gelecek yönetim de aynı şekilde mi davranacak bizlere?
Şundan emin olabilirsiniz. Biz hep şunu iddia ediyoruz. Gönüllere dokunacağız. Biz hiçbir kırgını bırakmayacağız. Mahalle başkanlarımız, sandık müşahitleri bunların başındadır zaten. Sıkıntılarını biliyoruz. 4 yıllık bir ilçe başkanlığımız oldu. O dönemde bütün şekilde sahada çalıştığımız mahalle başkanlarıyla birlikte, aynı zamanda üyelerle birlikte biz bu gönüle dokunmayı o zaman yaptık zaten. Aynı şekilde geldiğimiz, kazandığımız takdirde size söz veriyoruz. Siz hiçbir mahalle başkanımız sadece değil, bütün üyelerimiz, bütün vatandaşların birebir gönlüne dokunacağız. Her ne kadar pandemi süreci olsa bile ellerini sıkacağız, kapılarını çalacağız. Bundan emin olabilirsiniz.
Teşekkür ederim Sayın.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım, bugüne baktığımızda AK Parti'de büyük bir soğukluk olduğunu görüyoruz.
Buyurun.
Acaba siz bunu tecrübeniz olarak söylüyorsunuz. Neye bağlıyorsunuz? Çünkü AK Parti'de büyük bir teveccüh vardı önceki yıllarda. Ama şu süreçte baktığımızda büyük bir kırgınlık var. Bu neye acaba bağlayabiliriz?
Şimdi siyasetin sermayesi insandır. Siz eğer insanı partiden uzak tutarsanız, kapılarınızı açmazsanız, X-ray cihazı koyarsanız insanlar oraya gelmez.
O şünyeni terörist ilan eder.
Bakın, biz dediğim gibi insanların gönlüne dokunacağız. Bizim sermayemiz insandır. Biz sizlerle o kapıyı çok daha güçlü kılacağız. Teşkilatı güçlü kılacağız. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın elini güçlü kılacağız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Süleyman Çelik.
Buyurun Süleyman.
Başkanım, öncelikle kandilinizi burada bulunan gönül dostlarına kandillerini tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Birlikleriniz için de teşekkür ederim. İsminiz gibi halis niyetli olduğunuzu da biliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Varsayalım aksi bir durum olursa bu birliktelik, bu dostlar devam edecek mi? Yani bu oluşum devam edecek mi?
Kesinlikle AK Parti'de gönül kırgınlığı yoktur. Kazanan, kaybeden. Birlikte el ele o kürsüden ancak öyle inerler ve biz bu davanın yolcusuyuz. Hiçbir şekilde kaybetsek de bunun ne üzüntüsünü yaşarız. Tam tersi bir kazanan vardır. O kazanan da AK Parti'dir, Cumhurbaşkanımızdır.